Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyoruz. Hatay Günleri başladı. beş dokuz Temmuz tarihleri arasında Başkent Millet Bahçesi'nde ziyaret edebilirsiniz. Sabah saat on, akşam saat ona kadar ücretsiz olarak ziyaret edebilirsiniz. Hemen giriş yerinde göstermek istiyorum. A K M metro durağında indiğinizde hemen yan taraftan gelebiliyorsunuz. Yani caminin olduğu yerde yapılmakta etkinlik, emniyet tarafında değil, Akköprü tarafında değil, bilmeyenlere de hemen onu hatırlatmış olalım. Hatay Turizm ve Gastronomi Derneği'nin katkılarıyla Altındağ'ın da desteğiyle yapılmakta. Az önce gördüm zabıtalar falan vallahi fırıl fırıl dönüyorlar, temizlikçiler. Bu gibi detayları da size paylaşmış oldum. Çoğunuz bilmiyorsunuz ama fuar alanında büyük ihtimal Altındağ destek oldu. E, fuar kiralar çok yüksek, çoğunuz ziyaretçi bilmiyor bunu. E, aynı zamanda güvenlik, e, temizlik gibi şeyler de çok önemli detaylar. Aslında fiyatı artıran detaylardan birisi. Hani şu fiyat niye bu kadar pahalı falan diyoruz işte onun sebeplerini artıranlardan birisi alanın kirayla satılmasından kaynaklanıyordu. Evet, bugün depremde Hatay esnafı Ankara'da e, yaralarını saracak. Depremde, deprem felaketinde iş yerleri tamamen yok olan birçok esnaf var. Can kayıpları var. Bugün neler varmış? Evet, biz de kameralarımıza kaydedeceğiz. Fiyatları da sizin için soracağım. Aklınıza takılan detayları da videoyu yorum olarak yazabilirsiniz. Biz gönderilerimizi sosyal medya hesaplarımızda paylaştık. Çoğu bilmiyor olabilir. Ee, arkadaşlarınıza mesajlarımızı paylaştığımız gönderileri mesaj olarak ve hikayelerinizi paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Oturduğunuz yerden sizler de destek olabilirsiniz. Hadi gelin hızlıca gezmeye başlayalım.